Aa, bugün tam iki ay kaldı. Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün klasik bir benimle bir gün videosu çekiyorum. Normalde bugün pazartesi denemem vardı sabah. Fakat uyuyakaldım. Yani saat onda denemem ve onda uyandım. Arkadaşım aradı neredesin diye ona uyandım. Bugün T Y T, yarın A Y T olacak ve şöyle bir şey yapmaya karar verdim. Benim elimde bir sürü boş T Y T denemesi var. Mesela bazen bizim dershane aynı anda iki tane deneme falan yapıyordu eskiden. Ondan arta kalan birkaç tane boş denemem var. Diyorum ki bugün hani okula gidemedim, ay dershaneye gidemedim. Onlardan bir tanesini çözeyim ya da boş boş durmasın. Öyle bugün bir tane öyle T Y T denemesi çözeceğim. Yarın ise A Y T normal dershaneye gideceğim. Normalde akşam saat beş buçuk seansı da var T Y T'nin. Fakat beş buçuk gibi gireceğim. Saat sekiz gibi çıkacağım. Açlıktan ölürüm diye düşündüm. Bir de az yiyorum ya. Evet, merak edenler için hala diyetteyim. Ve nazar değmesin, yaklaşık bir beş haftada falan altı kilo verdim. Ki bu normalde verilebilecek gibi bir şey gözükebilir ama yani ben de çok kilolu biri değildim. Yani normaldim. Onun için mesela ben kendim tek başıma bu kiloyu vermeye çalışsam üç ayımı falan bulurdu. Ama diyetisyenle verdim. İki haftadır full detoks yapıyorduk yani sabah yulaf ya da granola, akşam yemeği ise sadece meyve ya da yoğurt ya da kabak ya da yoğurt yiyordum. Fakat bu hafta normal yemeğe döndüm. Yani beş hafta sonra ilk kez ekmek yazdı. Onun için kahvaltımda ekmek, yumurta, peynir, zeytin var. Akşam yemeğimde ise et, salata ya da direkt düz sebze yemeği var. İki haftadır da hiç et tavuk yazmıyordu. Bildiğiniz vejetaryen <laughs> besleniyordum. Ve bu iki hafta ne doğru düzgün yumurta ne de et yemediğim için bayağı bir kas kaybetmişim. Bir kilo kas kaybetmişim. Onun için yine böyle bir protein ağırlıklı diyet izliyoruz bu hafta. O şekilde şimdi gelin kahvaltımı hazırlayalım. Bu arada iki gün önce cheat day'imde Bueno'lu cookie yapmıştım. Diyetisyenim sadece bir tane tatlı yeme hakkı vermişti o gün ve ben de Kinder Bueno'lu cookie yapmıştım. İçine Nutella koydum. Dondurmuştum. İçine öyle Nutella koymuştum. Hamurunda sütlü çikolata, bir de Kinder'in o kendi çikolatası var ya. Onu koymuştum. Üstüne de Kinder Bueno. Ucundan böyle bir fare tırtıklamış. Ama içinde görebiliyor musunuz böyle Nutella var. Normalde tabii ki ısıtarak yeniliyor ve bayağı akışkan oluyor. Yani şu an kokusu burnuma geliyor, o kadar güzel ki. Ya ben bir tane yedim. Geri kalanını da full herkese <laughs> dağıttım yani. Şimdi bir tane kalmış sadece. Bunu da ama tabii ki yiyemiyorum.
Tavaya yapışmaması için çok az yağ ekliyorum. Yani şu kadarcık, bir çay kaşığı falan. Evet, şimdi kahvaltım hazır. Yerken biraz YouTube izleyeceğim. Yumurta o kadar güzel oldu ki ve yani yumurta sarısı o kadar güzeldi ki patlatmadan koymak için elimden gelen her şeyi yaptım ki koyarken de patlamadı. Sonra bir baktım kendi kendine patlamış. Yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, tekrardan merhaba. Şimdi saat çıtırından geç oldu. Normalde ben on iki buçukta başlayacaktım. Saat on iki elli geçiyor. Olsun. Yani şöyle, zaten ben size burada konuşma yaptığımda saat on bir falan, on birde birazcık geçmişti. Şimdi birazcık bugün ne yapacağım hakkında konuşayım. İlk olarak bugün pazartesi. Onun için haftalık programımı hazırlayacağım şimdi. Programı hazırladıktan sonra akşam yemeğine kadar herhalde anca biter. Böyle evde boş bir tane bilgi sarmal denemesi buldum. Bunu çözeceğim. Yani bir sürü var da arasından cevap anahtarını bulabildiğim bir tek bu var şu an, onun için bunu çözeceğim. Sonra yemeğimi hazırlayacağım, yemeğimi yiyeceğim ve normal ders çalışmaya devam edeceğim. Öyle dolu dolu bir gün olacak. Evet, bugün aa, bugün tam iki ay kaldı. Bu videoyu ne zaman atarım bilmiyorum. Yüksek ihtimalle yarın ya da sonraki gün falan atarım ama bugün yirmi bir Nisan arkadaşlar. Yani tam iki ay kaldı. Aklım almıyor <laughs> gerçekten. Neyse, diyeceğim şey, iki ay kalmasına rağmen hala sabahın altısında kalkıp çalışmıyorum. Çünkü ne gerek var, anlıyor musunuz? Yani bana öyle geliyor. Sabah altıda kalkıp akşam altıda bitirmektense normal iyice uykumu alıp on on bir gibi kalkıp akşam onda on birde bitireyim dersimi, sonra da yatayım yani. Benim için bu daha mantıklı geliyor. Neyse, daha da konuşmadan şimdi programı hazırlamaya başlıyorum. Programı bitirince geri dönerim. Şimdi programı hazırladım bu şekilde ve denemeye geçiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi denemeyi bitirdim. on dört dakika erken bitti. Şöyle göstereyim. Normalde altmış sekiz dakika yok, altmış dokuz dakika matematiğe kalmıştı ama on dört dakika erken bitirdim. O şekilde şimdi kontrol edeceğim ve sonra geri dönüyorum. Arkadaşlar şaka mı? Benim gördüğümü siz de görüyor musunuz? Demiştim ki güzel geçti, seksen küsür gelir. doksan beş geldi. Şaka mı? Ve Türkçem sadece bir yanlış olacaktı. Bakın gösteriyorum. otuz yedi doğru, üç yanlış geldi. Ve şu soruda Ceyhan Denizli yaptım ben, tamam mı? Cevap anahtarı da Denizli Ceyhan. Ben bunu ilk yanlış gördüm. Bunları da doğru sandım. Dedim ki oha, sadece bir yanlışım var. Sonra biraz daha detaylı baktım ve anladım ki yerleri farklı. Sınavda toplam Sadece dört boşum var galiba. Sosyal bir boş, matematiğim üç boş. O kadar, başka boşum yok. Yani T Y T rekorum. M S Ü'de en fazla doksan üç yapmıştım. T Y T'de de işte en fazla şu anda doksan beş yaptım. Yani doksan beş diyebiliriz bence bunu sıfır yirmi beşe de, yani doksan dört yetmiş beş demeyeyim. Şu anda acayip mutluyum. Ya tabii ki evde girdiğim için ve hani bir kodlama kağıdı falan da kullanmadığım için süremin artması ve rahat bir ortamda çözmem falan normal. Onun için bu kadar yüksek bir net gelmesi. Ama evde çözmesem de ve başka bir yerde çözsem de yine de seksen beş doksan falan gelirdi. Ya bence evde çözmek çok etkiliyor. Onun için evde çözdüklerime tamamen güvenemiyorum. Yani çok etkiliyordan kastım hani pijamalarımla çözüyorum, anlıyor musunuz? O rahatlık var. Ama dışarıda öyle değil. Etrafınızda yarıştığınız insanlarla beraber sınava giriyorsunuz. Fakat burada öyle değil. Rahat rahat çözüyorum. Bir stres, hiçbir şey yok. Yani onun için bunu da çok etkilediğini düşünüyorum. Ama bence dışarıda çözsem bile böyle beş net falan oynardı diye düşünüyorum. Hadi max on net olsun, yine gayet iyi. O şekilde saat şu anda beş. Ben de alt katı tavuğumu marine etmeye iniyorum. Şimdi aşağı indim. Bir tavuk göğsünü ortadan ikiye böldüm. Çünkü bayağı büyük ve pişmesi bayağı uzun sürer dedim. Tavuklarımı böyle kaseye alıyorum ve şimdi baharatlayacağım. Baharat olarak karabiber, toz biber, sarımsak tozu, köri, kekik, tuz ve pul biber kullanacağım. Aynı zamanda çok azıcık da yağ dökeceğim. Şimdi birkaç yaprak marulu doğruyorum. Marullarım bu şekilde. Şimdi bunu zeytinyağı, nar ekşisi ve limonla böyle bir sos hazırlayacağım. Bu arada zeytinyağını çok az ekleyeceğim. Ve salatam bu şekilde. Evet, sadece düz marul, içine domates, salatalık hiçbir şey ekleyemiyorum. Ama bununla yetineceğim. Ya içine başka yeşillik de koyabilirim tabii ki. Nane, dereotudur, maydanozdur, ne bileyim semizotu, ne aklına gelirseniz ekleyebilirsiniz. Fakat bizim evde şu anda tek marul var. Onun için. Şimdi ise tavuklarımı pişireceğim. Her bir tarafı yaklaşık dört beş dakika falan pişireceğim. Sonra hazır. Ve yemeğim bu şekilde oldu. Çok güzel gözüküyor. Şimdi hemen yiyeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi yemeğimi yedim. Sonra denememin analizini de yaptım. Ve şimdi A Y T matematik diziler çözmekle başlıyorum. iki üç tane A Y T matematik kitabı bitirdim. Onun için bunu en son olarak hocamla beraber çözüyorum. Yani ben o diğer A Y T matematik kitaplarını bitirirken biz daha T Y T çalışıyorduk ve şimdi daha yeni A Y T on iki çalışmaya başladık. Onun için özel hocamla konuları bitirdikçe buradan test çözüyorum. Bu da bittikten sonra direktman full sadece branş deneme çözeceğim.
Şimdi matematiği bitirdim. Fiziğe geçeceğim. Isı çözeceğim. Zaten bunu bir üç beş çözmüştüm. Kalan yarım testleri bitireceğim. Isıdan üç D'den beş test çözdüm. Şimdi burada bağlı hareketi bitireceğim. Şimdi T Y T kimyaya geçiyorum. Buradan da üç test etkileşimler çözeceğim. Yok, dört test hesaplamalar çözeceğim. Artık beynim yandı <laughs> gerçekten. Şimdi Aydın'dan bir üç beş modern atom çözeceğim. Şimdi bugünlük son olarak burada solunumu çözeceğim ve bitireceğim. Ve şimdi solunumu da bitirdim. Görebileceğiniz gibi bugün toplam dört yüz on yedi soru çözdüm ve altı buçuk saat çalıştım. Şu anda da saat on buçuk. Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadardı. Şimdi ise birazcık TikTok'ta falan gezinirim. Ya da YouTube falan izlerim, yani hiç bilmiyorum. <laughs> O şekilde. Başka video fikirleriniz varsa yorumlarda yazmayı unutmayın. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Başka videoda görüşmek üzere. Öptüm.